Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyordum. Bir tane araba oyunu çekeyim dedim. Bir dakika ayarlardan bir şey yapacağım. Tamam. Arkadaşlar bu arada ben hesabımı değiştirdim. Ve bu oyun bedava olmuş. Harika Panda'dan görmüştüm. Oyunun ismini yazacağım açıklamaya. Oradan görebilirsiniz. Beyler ne yapıyorsunuz burada? Hop!
Ne var? Senin kız.
Kardeşim yanımda. Nasıl niye kapanmadı ya? Biraz şöyle yapalım. Sport gibi oldu. Evet arkadaşlar bu oyunda şimdilik gezeceğiz. Belki arkamıza polis düşer. Hop selam. Hop selam. Anam. Araba takımı. Neyse en iyisi biz mesleğe girelim. Ay senin tam ekranına ya.
Ama sen ne dedin? Mesleğe mi dedin?
Şu alanda traktörcülük vardı. Aa, çok kötü ya.
Ama
Şerif olayım en iyisi ben. 999 para. Kabul ettim. Şerifim arkadaşlar. Oyuna gelse önüme çıkmayın vallahi yakalarım. Bu arada videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bunu tekrardan hatırlatayım. Ne yapıyorsun abi? Bu ne? Araba verdi o bu. Bizim sadece tabancamız var ya.
ama o ebe.
Bu tutup istiyorum. Sadece tabanca yani. Bu ne? Cep telefonu. Bu ne? Tabanca. Bu ne? Tablet. Bu ne? Ha, hız ölçme. Ceza yazma. Kelepçe. Yedine el freni. Hadi o zaman başlayalım, üstümüze bir şeyler giyinelim ha. Küçük kıyafeti ben şunu giyeceğim.
Ama siyah.
Vay bak Seymen silahımız. Bir dakika, şu telefonu başka bir yere alacağım ha.
Ama o siyah siyah.
Şöyle koy. Silah bir yap. El freniymiş, dur bak. Bu ne? Kelepçe. Sen buraya gel. Bu ne? Tablet. Tamam. Sondan şuraya koy. Gıda ürün koy. Güzel de şöyle koy. Tamam.
Ah, neden böyle yaptı ki?
Bir tane arabamız varmış zaten. Hadi şerif olmuş. Şurada yükleniyor. Bilemedim. Oha. Arkadaşlar hıza bakın, bir anda hızlanıyor.
Hı?
Çok hızlı. Lan! Yanlışlıkla sinyalleri yaptım. X'ten şunu fulllemek istiyorum.
Yes, ne
Evet arkadaşlar, hani konuşmasın diye anlamadım şimdi. Ben oyuna odaklanınca konuşmuyorum. O yüzden konuşmadım. Çünkü oyuna odaklanmıştım. Şu sesleri bir kapatalım.
Tamam. İki tane de şunu full yap.
Ama beyaz.
O beyaz almış. Çünkü o polis bak. Police yazıyor.
Kız beyaz. Ama bak beyaz.
Woo! Bir yavaşlayabilir miyiz abi? Çok hızlı yaptık.
Emma.
Adam herkes nokta herkes.
Eymen. Emma bu bütün burada da beyaz.
Stop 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 stop. Tablet hangisiydi? 6. S yazdı. S ne?
S.
Hop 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 hop. Beyler operasyon var bugün de ya. Elle yıkay, elle yıkay. Kayma. Ay ben lastiklerini patlatam da kaçamasın. Okay. Bir kişiyi daha yakalarık. Hadi gidelim. Beyler şurada olay mı var?
Kanka ben bir çıkayım. Ananı. Nerede lan o? Nerede o bana çarpan?
Bana sıkacaksın değil mi?
Şimdi sıçtım oğlum senin ağzına.
Ya ama kırmızı ışığı geçme.
Neyse biraz sivil dolanalım.
Ne?
Biraz bedavaya dolaşalım Seymen. Nasıl fikir? Polis. Salak bu da takılmış. Kaşınacağım lan. Bütün her şeyi de geçeceğim.
Hayır geçme. Yoksa polis abi seni tutuklar.
Oğlum.
Ya hayır, o polis abi seni götürdü. Ne?
Lan.
Ama benim.
Arkadaşlar şimdi başka bir oyuna geçiyoruz. Ben hemen videoyu durduruyorum.
Ha?
Ya da arkadaşlar vazgeçtim. Başka bir oyuna geçmeyeceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla oynardım ama karnım aç, yemek yiyeceğim. O yüzden daha fazla çıkamıyorum. O yüzden görüşürüz. Öptüm sizi. Hadi bye. Oyunun ismini açıklamaya yazacağım. Zaten orada gözükmüyor ama o Türkçesi, ben yazacağım İngilizce.